İstanbul. Ulaşım, çevre ve üretimde başta olan şehirlerimizden biridir. Bu yüzden de nüfusu en fazla olan şehrimizdir. Ankara. Başkent olduğu için çoğu şey gelişmiş ama deniz olmadığı için turistlerin uğrak yeri değildir. Bu yüzden ikinci sırada yer alıyor. İzmir. Başta üretim olmak üzere dağıtım, çevre ve gelişmiş ulaşım sayesinde kendini üçüncü sırada tutuyor. Bursa. Tarihi güzellikleri başta olmak üzere gelişmiş üretim ve çevreden dolayı tercih edilen yerleşim yeridir. Bu ise onu dördüncü sırada yer almasını sağlıyor. Antalya. Tarihi güzellikleri çok olmasının yanında denizlerinin güzelliği insanları çekmeye yetiyor. Adana. Ulaşım ve çevre bakımından zengindir. Tarihi güzellikleri çok çok az da olsa insanlar oraya yemek için yerleşmesi ayrı bir konu. Konya. Yemekleri, tarihi güzellikleri ve ulaşımı insanları oraya yerleştirmeye yetiyor. Şanlıurfa. Başta efsane yemekleri olmak üzere tarihi güzellikleri de insanları çekiyor. Şanlıurfa'nın insanların misafirperverliği ve samimiyeti anlatmaya gerek yok. Gaziantep. Şanlıurfa ile aynı özellikleri taşıyan Gaziantep'i anlatmaya gerek yok. Kocaeli. Başta yerleşimi olmak üzere ulaşımda iyidir ve bu özellikler onu 10. sırada yer aldırtıyor.